Hatay İskenderun'dayız. İskenderun meydanı. Böyle parklar var. Standart bir şehir ama ismi çok göz önünde olan bir şehir. Pek bir fark göremedik diğer şehirlerle arasında. Limanı meşhur. Sanayi gelişmiş. Girişten itibaren büyük bir askeriye var. Çok büyük. Şimdi gezeceğiz biraz. Sonra Hatay'a geçeceğiz. Hatay'dan görüntülerimiz olacak. Hatay videomuzda karşınızdayız ama hava çok sıcak ya. Gezilmiyor. Gelmeyin yazın. Temmuz ayında geldik, pişman olduk. İskenderun sahildeyiz. Burası biraz esiyor Allah'tan. Sahil diye mi bilmiyoruz ama güzel bir yer. Şehir merkezinin için aynısını söyleyemem ama sahil olması fark ediyor. Dağlarla çevrili etrafı. Pek bir şey yok burada. Hatay'a geçeceğiz. İskenderun'dan göstereceklerimiz bu kadar. Antakya'dayız. Şansımız hava çok güzel. Bu kadar sıcak bir yerde güzel bir esinti var. Şöyle şehir merkezinde Asi Nehri'nin kenarındayız. Yanlış bilmiyorsak tabi coğrafya derslerinden. Altımızdan biri geçti. <laughs> Yok böyle biçimmiş. Antakya'yı gezeceğiz bugün. Antakya'dan görüntüler. Büyük Antakya Oteli'nin önündeyiz. Meydanındayız. Şöyle meydanı. Müzesi. Asi Nehri. İleride parkı var. Pazar günü bugün. Pazar günü olduğu için pek hareketli değil. Ayrıca Ramazan olması yine hareketli olmamasının sebeplerinden birisi. Asi Nehri böyle. Şehri baştan başa bölüyor. Antakya Müzesi'ndeyiz. Türkiye'nin hiçbir yerinde göremeyeceğiniz mozaik eserlerle baş başayız. Şöyle. Kamera çekimi serbest ama fotoğrafa izin vermiyorlar. Fotoğrafta çekeceğiz gibi duruyor. Bulabildiklerini getirmişler. Bulamadığı yerler boşluk kalmış mozaikleri. Antakya Müzesi.
Milattan sonra 5. yüzyıl Antakya yazıyor kenarında. 4. yüzyıl. Milattan sonra 4. yüzyıl yine. 5. yüzyıl eserleri. Kuşlar var yukarıda, kuş resimleri. 3. yüzyıldan bir eser. Yine 3. yüzyıldan bir eser ama pek ne olduğu belli değil. Tarihi açıdan çok önemli bir şehir. Hristiyanlar buraya hac yapmak için geliyorlar. Hac görevlerini burada yapıyorlar. Bizim Arabistan'da yaptığımız gibi. Şöyle tarihi eserleri de gösterelim. Antakya, erkek başı heykeli, milattan önce 2. yüzyıl. Müzeyi gezeceğiz, devam ediyoruz. Müze gezimiz devam ediyor. Burada Roma İmparatorları, Lucius Verus, Pertinax, Roma İmparatoru 2. yüzyıl. Milattan sonra 2. yüzyıl yine. Milattan sonra 3. yüzyıl İmparator Terabanus Gallius. Yine Zeus, fırtına tanrısı. Yine yanında bir tanrı daha var. Muhtemelen bayan bir tanrı Hera'ymış. Fırtına tanrıçasıymış o da. Zeus'un eşi. Herakles'in yılanları boğması diyor. Nasıl bir Herakles'se. Zenci balıkçı. <laughs> O da güzel. Irkçılık yapıyorlar ya. Mükemmel mozaik heykeller. Ne diyeyim artık. Ne diyeyim ben de bilemiyorum. Mozaik eserler diyeyim. Turistler bol. Genelde Suriyeli Arapları görüyoruz burada. Ya da o bölgeden Lübnan'da olabilirler. Bilmiyoruz. Şehir çok gelişmemiş bir şehir. Ama müze, ben daha önce böylesini görmedim. Dedirtecek cinsten bir müze. Antep'te görmüştüm güzel bir mozaik. Ama bu bunların yanında sadece devede kulak kalır. 2 yıl önce gezmiştik Antep'i. Orada yine göstermiştik.
Evet, yurdumun özel güvenliği uyumakla meşgul. Yine insanların taşları oyarak yaptıkları resimler. Siz insan mısınız abi? Uğraşılır mı bu kadar? <laughs> Dedirtiyor. Ne aslanlar. Isırabilir dikkat yazmışlar falan. Devam ediyoruz. Yine birbirinden değerli, paha biçilemeyecek şekilde vazolar. Ne milattan önce savaş aletleri, heykeller, milattan sonra 2. yüzyıl, 2. yüzyıl. Çok mutlu görünüyor dayın ama Cytros başımış. Neyse. Uyuyan yolcu heykeli. Adamlar yapmışlar ya. Biz hala cam yapamıyoruz kendi kendimize doğru düzgün. Adamlar o zaman vazo yapmışlar vesaire. Bir sürü şey yapmışlar. O teknoloji şu an yoktur muhtemelen bizim elimizde. Geldik benim en sevdiğim bölüme. Roma paraları. Bektaş'ta definesi Bektaş'ta yazıyor. Milattan önce 2. asır. Altınlar, paralar, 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 paralar. Milattan sonra da var. Arapça yazılar vesaire. Milattan öncesi de var. Bu İslami Osmanlı diyor. Bizans dönemi paraları. Roma devri. Paraları. Paralar, paralar, paralar. Klasik Helenistik, işte en değerleri bunlar. Milattan önce 2000 yılına kadar. Yok yok. 5. yüzyıl, 6. yüzyıl, 4. yüzyıl. Mükemmel diyebileceğimiz tarzda. Karşılar çekerken yeri çekmemişiz. Asıl mesele yerde, şimdi fark ettim. Gidiyordum. Yine farkında olmayacaktım. Asıl mozaik yerde. Buraya gelmemizin sebebi Kültür Bakanı'nın da gelmesiyle dün burada açılış var. Dün diyorum. Birkaç gün önce açılış vardı. Yeni bir heykel kafası buldular. 3000 yaşında olduğunu tespit ettiler. Dün doğum gününü kutluyorlar. Açıldı dediler, biz geldik ama açılmamış. Bir de Antakya'ya bir dahaki gelişimizde kısmetse o heykeli de o zaman gösteririz. Şimdi gezdik, şimdi dışını geziyoruz. Şu örtünün altında gördüğünüz heykel, o bizim meşhur heykel. Kültür Bakanı'nın açılışını yapmaya geldiği heykel. Yanına gidip görsek iyi olacak ama yasak diyorlar. Biz de girmiyoruz. Yasalara uymak lazım. Yasak.
Kurallara uymak lazım yani. Müzenin dışından görüntüler. Bugün buradayız. Yarın Mersin'de olacağız. Bugün burayı bir gezelim, bitirelim. Zaten küçük bir yer. Bir 5-6 saatte bitecek gibi duruyor. 3 saattir buradayız. Şehri iyice gezdik. 3 saat sonra bitiririz videomuzu. Som altın 24 ayardan daha fazla. Bu altınlar nereden geldi? Şimdi oraya geliyoruz yavaş yavaş. Bunlar ölülerin dillerine koyulan 3 altın. Bir erkek, 2 bayan. Erkek, bayan, bayan. 6 numara erkek, 7-8 bayan. Bayansa bayan resimli altın koyuluyor ölünün diline. Erkekse erkek resimli bu. Roma dönemi 3. yüzyıl eserlerinden bir aile mezarı. İçinden 3 tane iskelet çıkmış. Şimdi size iskeletleri göstereceğim. Benim en sevdiğim bölüm. Tabi mezarı açmayacağız. Buradan gördüğünüz gibi bir aslan var. Yine atlar var. Mezar 3 defa açılmış. 3 defa mezarın içine ceset konulmuş. Cesetlere geliyoruz. 1 numaralı erkek, 2 numara eşi ve kızı. 3 ceset. Tanıtımını yapalım. Üçü de mezardan çıktı. Üçü de mezara peş peşine koyuldu ardı ardına. Her birinde o az önce gösterdiğimiz 3 altın dillerine koyulup Hades'e gönderiliyor. Ölüm tanrısı. Kötülük tanrısı Hades. Başka türlü ölemiyorlar onların inançlarına göre. Roma dönemi 3. yüzyıl. 1993 yılında bulundu bu eser. Müzenin en gözde, en önemli eseri. İşlemelerden de anlaşılacağı gibi. Gezindeyiz meydanda. Böyle Araplar var. Ben de selamun aleyküm dedim, aleyküm selam dedi. Türk sanıyorum, Arap çıktı. Anlaşamadık bir türlü. İngilizcesi pek yok. Meydandan görüntüler. Dağların yamacında Asi Nehri'nin tam ortasından geçtiği Hatay şehrindeyiz. Eski bir şehir. Karşıya baktığınızda Mardin'in o semtleri gibi yokuşa kurulmuş bir mahalle var. Eski püskü evler. Tepede bir kale var. Yine tepede muhtemelen bir çay bahçesi tarzı bir yer var. Çok güzel. Müzeyi gezdik. Zaten izlediniz muhtemelen şu anda videonun içinde. Önce bize videoyu koyacağım. Müzeyi koyacağım videoya. Sonra şehirden görüntüler. Hatay'dayız. Hatay'da da pek bir şey yok. Herhalde bu kadar çekeriz. Başka da bir şey çekmeyiz. Hatay'da künefemizdeyiz. Ferah künefe.
Hiç gerek yok. Şöyle künefeyi göstereyim, mekanı göstereyim. Hatay'ın en iyi künefecilerinden dediler. Biz de geldik. Hatay'da künefemizi yiyoruz. Antakya'yı gezdik, bitirdik, gidiyoruz. Bu videoyu da sevgili dayıma göndereyim. Askerliğini burada yapmış. Az önce aradık, konuştuk. Halini hatırını sorduk. Eski günlerini yad ettirdik biraz. Künefemizi de yedik. Hatay'da bir işimiz kalmadı. Sabahtan hava güzeldi, esiyordu. Şimdi bayağı sıcaklaşmaya başladı. Sıcak esiyor öğleden sonra. Sıkıntı yani. Mersin'de görüşmek üzere.
Yalnız kalan ruhumun acısı çok derindir. Yalnız kalan ruhumun acısı çok derindir. Yıllar geçse de inan, kalbim yine senindir. Alamaz bir sevgili kalbimdeki şu yeri, sanki içimde açan bu sarmaşık gülleri. Alamaz bir sevgili kalbimdeki şu yeri, sanki içimde açan bu sarmaşık gülleri. Her yerde hatıran, var. Her şey seninle dolu. Her yerde hatıran var. Her şey seninle dolu. Her şeyde senin izin. Bu yol aşkımın yolu. Alamaz bir sevgili kalbimdeki şu yeri. Sanki içimde açan bu sarmaşık gülleri. Alamaz bir sevgili kalbimdeki şu yeri. Sanki içimde açan bu sarmaşık gülleri. Sanki içimde açan bu sarmaşık gülleri.